Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 132 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Videoyu beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Aşağıdaki verilen dikdörtgen şeklindeki arsa içerisine gelen bir doğru ile alanları 2 olan dikdörtgen biçimde iki parsele ayrılmış. Doğru. X'e 2x'e alanlar oranında burası A ise özür. Şurası <laughs> burası da, dur heyecan yaptım, kalem nerede? Şurası A ise şurası da 2A'dır zaten. Ah, 2A. Şuraya Y diyelim. Şuraya Y diyelim. Şu uzunluğa Y diyelim. Burası 2x ise şurası 2x. Şurası da X. Tamam. Alanı 1350'ymiş. Tamam. Taban 3x. Yükseklik Y. Yani 3x çarpı Y eşittir 1350'ye. 3'e böldüm. 3'e böldüm. 450 mi? Y buradan ne çıkar? 450 bölü x çıkar. Güzel. Y'yi buldum. Şimdi sen benden ne istiyorsun sen? <laughs> Telin toplam uzunluğu. Etrafı komple tel ya içerisi de. Yani benden istediği 3y artı 6x. A bunun en az olması isteniyor. Tamam, bu da bizim uzunluğumuz olsun. Şimdi uzunluğumuz eşittir. Y yerine bunu yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. 3'ten çarptım. 1350 bölü x artı 6x. Yani uzunluğumuz 1350 çarpı x üzeri eksi 1 yukarı çektim. 6x. Bana bunun türevini alıp sıfıra eşitler misiniz? Soru bitti. Şu eksi 1 öne düşer. Eksi 1350 x üzeri eksi 2 artı 6 sıfırdan. Karşıya atalım. Yani 1350 bölü x kare eşittir 6'dan. 6'ya bölelim. Hocam 1350'yi 6'ya bölelim. A, burada bölelim. 1350'yi bölü, sıkıştırdık mı çok? 6'ya böldüm. Çok sıkıştırdık ya. <laughs> Dur, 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 dur. 1350'yi 6'ya böldük. 2 defa var. 12 kalan 1 5'te 2 defa var. 12 30'da 5 defa var. 225. Aa, <laughs> yani 225. X kare 225 ise x buradan 15 çıkar. <laughs> Sonra benden uzunluğu istiyordu. Tamam, x yerine 15 yazacaksınız. Uzunluğu bulacaksınız. <laughs> Hocam bulurum. Beyaz kalemimi alayım. En az kaç olmalıdır diyordu. Ay pardon, pardon, pardon. Şurası ne olur arkadaşlar? 30 olur. Şurası ne olur? 15 olur. X'imiz 15 diye. Topladım 45. Alt tarafta 45 oldu sana 90.
Tamam. Şurası 45, şurası 45 oldu sana 90 artı. Şimdi geldik y'yi de bulmaya. X'e ne yazıyorduk arkadaşlar? 15 mi yazıyordum? 450'yi şimdi 15'e böleceğiz. Uf, 450'yi 15'e böldük. 30 defa mı var? 3 kere var. 45. Evet, 0 0 0 indirdim. 30 defa var. Y'yi de 30 buldum. Y, Y, Y. 3 tane Y vardı. Olur sana 90. Aa, cevap 180. Soru bitmiştir. Tamam. Arkadaşlar, üçgen içerisinde dikdörtgen giydirilmişse dikdörtgen alanı üçgen alanının yarısıdır. En çok isteniyorsa ki en çok isteniyor. Şuranın 2 olduğu belli. X'e 0 yazdık. Y'si 2 ya. Tamam. Taban çarpı yükseklik bölü 2 sana üçgenin alanını vermez mi? Evet hocam. Tabanımız 6 birim. Yüksekliğimiz 2 birim bölü 2. 6'yı verdi. İçindeki dikdörtgen de üçgenin yarısıydı. Yani 3. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Şimdi burası y, şurası y, şurası y. Diyor ki toplam bu dolap için kullanılan rafların tamamı 6 metre uzunluğundaymış. Yani 4x artı 3y eşittir 6 imiş. Tamam. Soru benden ne istiyor? Kitaplığın arka yüzünün kontraplak yani tamamından bahsediyor arkadaşlar. Alanı en az kaç metrekaredir? Alan istiyor. Yani benden istediği arkadaşlar alan dediği nedir? 2x çarpı y istiyor. Tamam. Şu 4x'i karşıya attım. 3y eşittir 6 eksi 4x'e 3'e böldüm. Y'yi de buldum. Burada y'nin yerine a bunu yazalım. Yani a neye eşittir? Hocam y'yi sildim. 6 eksi 4x bölü 3 yazdım. Şunu 2x'ten çarptım. Yani 12x eksi 8x kare bölü 3. Bana bunun türevini 0 eşler misiniz? Türevi 12 bölü 3. Bölü 3'ü de unutmayalım. Eksi 16 bölü 3. 16 2 yöne düşürdünüz ya. 16 bölü 3 x eşittir 0'dan. Hocam zaten bu üçler gitti. X'i ne buldum? X'i 12 bölü 16 buldum. Yani 3 bölü 4 buldum. Tamam, bu bizim x'imiz. Adam ne istiyordu bizden? Alan istiyordu.
Tamam, alanı bulalım. Eye dur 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 dur. <laughs> Heyecan yaptım. Şimdi silgimizi bir alalım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Burayı da böyle bir silelim. Tamam. Şimdi biz x'i ne bulmuştuk? 3 bölü 4. Tamam. 3 bölü 4'ü 2 ile çarpın. 2 ile çarptık. 3 bölü 2. Şuranın yüksekliği 3 bölü 2. Y'yi de bulalım. X yerine 3 bölü 4. 4'ten çarptım. 3 mü? Artı 3y 6'dan. 3y 3'ten. Aa, y'yi de 1 buldum. Y de 1. Alanı istiyordu. 3 bölü 2 çarpı 1. Yani 3 bölü 2. Yani 1,5. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Aşağıda bir iskele görseli verilmiş. Tamam, verilsin. Suyun üzerinde A noktasında bulunan iki yüzücüden birisi iskele üzerinden B noktasına. Şöyle arkadaşlar. Birisi de C noktasına doğru yüzüyormuş. Diyor ki A noktasının iskele ve kıyı dik uzaklıkları sırasıyla 8 metreye 12 metre olduğuna göre. Yani şunun iskele olan uzaklığı 8 metreymiş. Şunun kıyıya olan uzaklığı da 12 metreymiş. Tabii ki burasının dik olduğunu yazayım ben. Şurası 8 metre. Şurası 12 metre. Şuraya alfa dersem, şuraya da teta dersem, alfa ile teta'nın toplamı 90 değil mi? Evet hocam. Teta ise burası ne olur? Alfa olur. Alfa ise burası ne olur? Teta olur. Bu üçgenden, sağdaki üçgenden soldaki üçgenler benzerdir. Alfanın karşısında 8 görüyorum. Alfanın karşısında 12 görüyorum. 8'in 12'ye oranı. Yani 4'e 4'e böl 2 bölü 3. Teta'nın karşısındaki eğer 2K ise, gözükmedi sanırım. Aa, şurası 2K ise buradaki teta'nın karşısındaki de 3K olur. Hocam 3K. Tamam. Şimdi gençler şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Bana Pisagor bağıntısını her iki üçgende kullanır mısın? Tabii ki kullanırım hocam. A kare eşittir 2K'nın karesi artı 8'in karesi. Yani 4K kare artı 64. Evet, şimdi geldik şu üçgende Pisagor bağıntısını kullanalım. B kare eşittir 9K kare artı 144. Şimdi adam benden ne istiyor? B ile C arasındaki en az uzaklığı istiyorsun. Şimdi B ile C arasındaki en düşük uzaklık. B ile C arasına buraya da arkadaşlar ne diyelim? C diyelim. Hocam tamam, C diyelim. Ah.
Şimdi c kare neye eşittir? A kare artı b kare. A kare b kare belli, toplarsam c kare neye eşittir? 13k kare artı 208. Evet, kök içine al, kök içine al. Yani c'yi buldum. Kök içinde 13k kare artı 208. Şimdi bunun türevini alıp sıfıra eşitleyeceksiniz. Gençler, türev alınırken köklü sayılarda içinin türevini alıp sıfıra eşitlememiz yeterli. <coughs> İçinin türevini alıp sıfıra eşitlersek ya da onu da bırakalım. Benden en az değerini istemiyorsun kardeşim. K karenin, yani bir karenin alacağı en küçük değer sıfırdır. Bak oradan da yola gidebilirsin. Zaten türevini alıp sıfıra eşitleyince c'nin türevi sıfırdan 26k sıfırdan k'yı zaten ben sıfır bulacağım. Merak etmeyin. Ama dediğim gibi bir kareye 208 eklenmişse ve benden bu ifadenin en küçük değeri isteniyorsa karenin alacağı en küçük değer tabii ki sıfırdır. O zaman cevap ne olur? Kök içinde 208. Kök içinde 208 bu 64 çarpı 16 çarpı 13'tür. 16 dışarıya 4 diye çıkar. Cevap 4 kök 13'tür. Var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl? Bir mağaza sattığı ürünlerden bazılarının fiyatını TL cinsinden maliyet X olmak üzere. Tamam. Fx eşittir fonksiyonu ile belirlemekteymiş. Tamam, satışını <clears throat> maliyet X olmak üzere bu formülle belirliyormuş. Diyor iki tanesinin maliyet ve satış fiyatları da bize arkadaşlar bu şekilde verilmiş. Ama bunları kullanarak şuradaki A ve şuradaki B'yi bulabilir miyim? Tabii ki bulabiliriz. Arkadaşlar maliyeti 3 liraysa x yerine 3 yazar mısınız? 9A artı 3B eksi 30 eşittir 18. Bir de 4 yazınca 16A artı 4B eksi 30 eşittir 30'a. Şu 30'u karşıya attım. Kaç oldu arkadaşlar? 9A artı 3B ya da yan yana yazalım ya, daha mantıklı. O kadar uzatmamızın bir anlamı yok. Yani 9A artı 3B eşittir. Eksi 30'u karşıya attım. 48 mi oldu arkadaşlar? 3'e böldüm. 3A artı B eşittir 16'ya. Çizgi. Şu eksi 30'u karşıya attım. 60 mı oldu? 4'e bölelim. 4A. 4'e <laughs> bir defadan bölüyorum arkadaşlar. Hatta altına da yazabiliriz. Neyse aman. 4'e böldüm. 4A artı B eşittir 15'e. Güzel. Bunu tutup bunun altına yazalım. Hocam 3A artı B eşittir 16'ya. Alt alta çıkartalım. B'ler gitti. A eksi 1 çıktı.
A eksi 1 çıktı. Heyecan yaptık. A'yı eksi 1 buldum. A'ya eksi 1 yazalım. Eksi 4 karşıya attım. Artı 4'ten B'yi de 19 buldum. Yani fx'imiz ortaya çıktı. A'mız eksi 1 yani eksi x kare. B'miz 19 artı 19b artı 19x eksi 30. Şimdi benden ne istiyorsun? En çok kar. Ha, kar demek arkadaşlar satıştan alışı çıkarmak. Yani eksi x kare artı 19x eksi 30 eksi x. Maliyeti çıkaracaksınız. Çünkü maliyeti x liraydı. Bu bize karı verir. Yani kar eksi x kare artı 18x, şu x'ini topladım, eksi 30. Bana bunun türevini alıp sıfıra eşitler misiniz? Hocam türevini alıp <clears throat> sıfıra eşitleyince eksi 2x artı 9 sıfırda artı 9 diyorum ya. <coughs> Eksi 2x artı 18 eşittir sıfırdan. X'i ne buldum? X'i 9 buldum. Diyor ki satış fiyatı kaç liradır? <clears throat> Satış fiyatı demek şuradaki fx'i benden istiyor. Benden karı istemiyor ki. Arkadaşlar x yerine şurada 9 yazın. Cevap ne çıkarsa çözüm o, yani sonuç odur. X'e şu fx'te, şu fx'te 9 yazar mısınız? 9'un karesi 81. Eksisi de var önünde. Olur sana eksi 81. Eksi 81. 9'dan 19'un çarpımı 171 mi? Yanlış olmasın ha. <laughs> 20 olsaydı 189 çıktı. Evet 171. Eksi 30. Şu ikisinin toplamı 90. 90'dan 30 çıktı. 60. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Gençler fx'in eğrisini bize vermiş. Bir tane P noktası. Bu da x virgül 3 virgül 3 bölü x noktası olsun. <coughs> Soru ne diyor? P noktasının orijine uzaklığı en az kaç birimdir? Orijinde 0'a 0 noktası. İki noktanın arasındaki uzaklık nasıl bulunurdu? X'lerin farkının karesi, y'lerin farkının karesi. Y'lerin farkı 3 bölü x'tir. Karesi 3 bölü x, 9 bölü x karedir. Bitti. Bana bunun türevini alıp sıfıra eşitler misiniz? Hocam, köklü sayılarda türev alıp sıfıra eşitlenirken içinin türevini alıp sıfıra eşitlememiz yeterli. İçinin türevi 2x.
Şu 9 bölü x kare 9 çarpı 9 çarpı x üzeri eksi 2 demek değil mi? Eksi 2 öne düşer. 9 yazılır ve üstü 1 azaltılır. Ah, eşittir 0 dedim. Yani 2x eşittir. Karşıya attım. 18 bölü x küp. Hocam 2'ye 2'ye böldüm. 9 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptım. X üzeri 4 9'dan x kare 3 olur. Adam x kare istemiyor ki. En az kaç birimdir? Uzaklığı istiyor. Tamam, uzaklık eşittir. X karenin 3 olduğunu biliyorum. X kare 3 ise 9 bölü 3 o da 3'tür. Cevap ne oldu? Hocam kök 6 oldu. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soruya benziyor. Aşağıdaki bir kısmı çim ekilmiş dikdörtgen biçimindeki bir bahçe paralel olacak şekilde boru döşenmiş. Tamam. Boruda AE'nin karşısındaki 1. Dur beyaz kalemimizi alalım. AE yani 1 K'ysa kalem alayım dedim. Kalem almayı unutmuşum. Ah. Burası 1 K'ysa EC 2'ymiş. Yani şurası 2K'ymış. Tamam. Ve bu bir kareymiş. Şu çimlerin olduğu yer arkadaşlar kare. Bak. Çim ekili olan kısım kare. O zaman kare ise şurası da 2K, şurası da 2K, şurası da 2K. Ve diyor ki borunun toplam uzunluğu da bakın boru toplam 120 metreymiş. O zaman boru burada 2K, burası 2K, burası K, topladım 5K. O zaman şuraya ne kalır? 120, yani şuradan bahsediyorum ben. Şu uzunluktan bahsediyorum. Aynı uzunluk ya. Heh. O da 120 eksi 5K olur. Tamam hocam, onu da hesapladık. Bahçenin alanını mı istiyorsun? Bahçenin komple alanı. Şurası K ise şurası da K'dır. Şurası da K'dır. Şurası 120 artı 3K olur. Yani şu uzunluğun tamamından bahsediyorum. Evet, 120 eksi 5K, 2K ekledik. 120 eksi 3K olur. Tamam. Şimdi benden alanı mı istiyorsun kardeşim? Taban çarpı yükseklik. Hı. Çarpalım. Alan 360K eksi 9K kare. Türevinden 0 eşit.
Yani 360 eksi 18K. Vallahi hocam K buradan 20 çıktı. K 20 ise K'ya 20 yazalım. Soru bitmiştir. O zaman şu alt taban ne olur? Alt taban 60 olur. Şu yukarısı ne olur? Burası da 120 eksi 3K'ydı. 120'den 60 çıktı. Burası da 60 olur. Benden alanı istemiyor musun? 60 çarpı 60. 3600 var mı şıklarda? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Aşağıdaki grafikte bir fabrikanın ürettiği belli bir ürün için adedi x iken, x arkadaşlar adetmiş. Yani fiyat değil. Maliyet fx, fx'imiz maliyetmiş. Maliyet. Gx de elde edilen toplam gelir. Gx de bizim gelirimizmiş. Tamam. Üretim adetinin 1000'den fazla olduğu bilinmekte. Çünkü ürün adeti çarpı 1000 ya. Yani x'imizi ne bulursak onu 1000'den çarpacakmışım. Üretim adetlerinin hangisinde elde edilen kar maksimum olur? Gençler kar nasıl hesaplanır? Gelirden maliyeti çıkaracaksınız. Yani gx eksi fx. Gx'imiz belli. Şu değil mi arkadaşlar? 11 bölü 3x eksi fx yani x küp artı eksiden çarpınca artı olur ya, 4x kare eksi 6x. Tamam. Şimdi bana abunun türevini alıp sıfıra eşitleyeceksiniz. Yani 11 bölü 3 eksi 3x kare artı 8x eksi 6 sıfırdan. Payda eşitleyelim. Yani eksi 9x kare. Evet. Artı 24x. Eksi 18, 11 ile topladık. Eksi 7 mi? Eşittir sıfırdan. Eksiyle çarpalım. 9x kare eksi 24x artı 7 eşittir sıfıra. Şunu 3x'e 3x diye ayırsam. Şunu da eksi 7'ye eksi 1 diye ayırsam. İçler dışlar çarpımı yaparsak. İçler dışlar çarpımı niye böyle düzgün yapmadım? <laughs> İçler dışlar çarpımı. Eksi 21x eksi 3x daha eksi 24x verdi mi? Verdi. Hocam x buradan ya 7 bölü 3 olur ya da 1 bölü 3 olur. X'im ya 7 bölü 3'tür ya da x'im 1 bölü 3'tür. Hocam bunu sayı doğrusunda gösterelim.
1 bölü 3. Şuraya da 7 bölü 3 yazalım. Şimdi işarete gelelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eksi, artı, eksi. Azalan, artan, azalan. Sen benden ne istiyorsun? Maksimum değil mi? Elde eden kar maksimum. Maksimum olduğu yer arkadaşlar 7 bölü 3. Tamam 7 bölü 3. Aşağıdaki üretim adetlerinden, yani üretim adetin x'in maksimum yapan adetini istiyor. O da 7 bölü 3 ise her adeti bir de 1000'den çarpacaksak bana 7 bölü 3'ü 1000'den çarpar mısınız arkadaşlar? 7 bölü 3 çarpı 1000. Yani 7000 bölü 3. 7 bölü 7000'i 3'e böldüğünüz zaman kaç çıkıyor arkadaşlar? Kaç çıkıyor? Durun bir saniye. Hatta üst tarafta direkt bölmemizi yapalım ya. <clears throat> Direkt burada yapalım. 7000'i. Hocam 7000'i 3'e bölelim. 2 defa var. 6, 1, 0 aşağı indirdim. 3 defa var. 9, 1, 0'ı indirdim. 3 defa var. 9, 1, 0'ı indirdim. 3 defa var. 2333. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu, olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk.